4, 6. Neymiş sonucu? 2 yazarsam 4, 6 yazarsam 4, 2 yazarsam 6. Eksilerini de yazalım. Şu parantezleri de alıştırayım. Şekil olsun biraz. Eksi 2, 2, eksi 4. Çarpımını istiyor. Eksi ile eksinin çarpımı artı. 2 çarpı 2 4. 4 ile çarparsam 16. Cevap E şıkkı. Böyle bir değer vermeyi yapın demiştim. Böyle bir soru gördüğünüz zaman 0 ver 4 olsun. 0 ver eksi 2 olsun. A'ya 0 ver. B'ye 4 ver. C'ye eksi 2 ver. A'ya 0 verdiğim için B ile C'nin çarpımı çarp eksi 8. Önünde eksi var. 8 oldu. Artı B diyor. Saniyeler içinde yaptım. Nerede, hangi konuya aitti bu soru? Sayılar.
Sayılar hocam.
Burada iki parantezini görebiliyorum. Şu gitti. 1 bölü 1 artı kök 2 x artı şöyle yazdım. Tamam mıyız? Var mı soru? Şimdi gençler bir şekilde bunlar çarpıldığında, içler dışlar çarpımı yapıldığında şöyle yazılsın, fark eder mi ki? Eşleniği olmalı ki tam sayı çıksın. O yüzden x eksi 1 olmalı. Bak çarp 1 çıkacaktır. Çünkü eşleniği olursa tam sayı çıkar. Eşlenik neydi? Verilen köklü bir ifadeye eşleniği ile çarpılırsa tam sayı çıkar. Var mı sorun?
Yok hocam.
2 çarpı 2, 2 çarpı 1, 2. 1 ile topladım. 3 bölü 2. 2 çarpı 1, 2. 1 çıkarttım. 1 bölü 2. 3 bölü 2. Diğerini ters çevirdim. Cevap 3. Basit. Verilen bir 8 basamaklı 23 23 tekrar eden bir sayı var. Bu sayıya 1 eklersem 2'ye tam bölünüyor mu? Evet. Birler basamağı 1 artar. 4 olur. 2'ye bölünür. Doğru. 2 eklersem 3, 2 eklendiğinde 5 olur. 5'i bölünmesi demek birler basamağının 5'in katı olması yeterli. 0 veya 5 olması yeterli. Zaten 2 eklendiğinde bu 5'e bölünür artık. Sonra 23'ten bahsediyor. 23'e de tam bölünür. Çünkü 23, 23, 23, 23. Evet, 23'e bölünür. Aslında sürekli 23'ün tekrar ettiği için bölünür. Bunlar kaldı. Bunu da nasıl yapacağız? Şimdi eğer 2 çıkartırsam bak şuraya kadarki sayılara bak. Bir topla. 5, 10, 15, 17. 17 bu sayıya göre bunu yapacaksak 2 çıkartıyor. Burası 1 olur. Yani rakamların toplamı 18. 9'un katı mı? 9'un katı mı? Tamam.
Evet hocam.
9'un katı ise 9'a tam bölünür. Bu diyor ki, bak bu diyor ki 2 ekle. Ekledim 5 oldu. Şimdi topla 5, 10, 15, 20, 22. 22 3'e bölünmesi için rakamların toplamı 3'ün katı olması lazım 3'e bölünmesi için. Bölünür mü 22 3'e?
Hayır hocam.
O zaman E şıkkı. Yani aslında sorduğu şey şu: A artı 2 3'e kalansız bölünmesini istiyor. 9'a kalansız bölünmesini istiyor. Dediği şey bu. Peki. Buraya baktığında M artı N alabilecek kaç farklı değer vardır? Oo, çok iyi. Şimdi bak N 6 M. Birincisi 0 yazarsın 3 olur. 6 çünkü faktörlüydü ve biz bu soruyu çözmüştük daha önce. Faktörlü olduğunda 1 yazarsın yine 3 olur. Değil mi?
Evet hocam.
Sonrasında 6 var ya, 5 yazarsın. 5 faktörel 6 olur. O zaman M artı N'in alabileceği kaç farklı değer var? 3 ile 0'ın toplamı 3. 3 ile 1'in toplamı 4. 6 ile 5'in toplamı 11. 3 farklı M artı N'nin değeri varmış. Bunları topla diyor. Topla. Özellikle faktörlerde şu kısmı söylemiştim. Efendim.
Hocam alabileceği değerleri şey toplarken aynı sayıyı toplamıyorduk bir yerde. Neresiydi orası hocam?
Buradaki bize sorduğu örnek veriyorum, alabileceği M'yi N'i topla deseydi, alabileceği N'leri topla deseydi 3 ve 6'yı toplardı. Ama M artı N'in alabileceği farklı değerlerini topla diyor. Şimdi burada M artı N ne çıktı? İlk verdiğim sonuçta 3 çıktı. İkincide ne çıktı? 4 çıktı. Üçüncüde ne çıktı? 11 çıktı. Aldığı üçü de farklı M artı M artı N. Bunların toplamını soruyor.
Hocam toplamı farklı aynı olsaydı toplamıyorduk değil mi? Yani
Hayır, hayır, hayır. Her zaman farklı olanlar.
Anlaşıldı.
Var mı soru?
Yok hocam.
X parantezi efendim söyle.
Yok hocam.
Yok.
Hocam yok dedim.
Ha, yok, tamam. X parantezi aldık. Şöyle. Bu arada şununla ilgili bir şey söyleyeyim. Bununla ilgili demiştim ki yine hatırlatmak isterim. Hani burası faktörlü olursa böyle soruluyor zaten. Özellikle altını çizdim. Ama normal sorduğunda da biz bunu kendimiz yapmaya çalıştığımız zaman olmuştu şeylerde, soru bankalarında. O zaman iki şekilde yapıyorduk. Ya devam ettiriyorduk, bir yerden sonrasına kadar getiriyorduk. Ondan sonra sonucu buluyorduk. Hatırlarsınız. Aşağı yanındaki faktörlü olduğunda bu sıfırı kullanıyorduk. Ama dikkat edin, M ve N hakkında doğal sayıdır derse ya da tam pozitif sayıdır derse, hani burada bazen sıfırı kullanmadığın zamanlar oluyor. Burada M ve N hakkında bir şeyler yazıyor. Dikkat et. Yazarsa o zaman sıfırı kullanmazsın mesela. Doğal sayı değil de pozitif tam sayıdır derse ya da sayma sayısı derse kullanamazsın. O yüzden sadece 4 ile 11'i toplamak durumunda kalırsın. Şimdi buraya gelelim. Buraya baktığımız zaman ikisi faktörlü. X artı 2, x artı 1, x'e geldim ve durdum. Her iki tarafta x faktörel parantezi aldım. X artı 1, x artı 2, eksi 1, 120'miş. Peki. Burada var mı bir sıkıntı? Şimdi x'leri dağıtalım. X kare artı 2x, 1'i dağıtıyorum. X artı 2 eksi 1. X kare artı 3x artı 1. Gördüğün gibi aynısıymış. Gitti. Şimdi bu x, x eksi 1. Geri geri gidebiliyor ya. Burada dursun. Gitti. O zaman x eksi 1 faktörel 120 ise 120 faktörel 5 faktöreldi. Demek ki x 6'ymış. Toplamı 36, 36, 36. Tipik bir soru. Sınavda çıkmıştı. Ne yapıyorduk? Karesi alınarak çıkmıştı. Ben de size demiştim ki arkadaşlar böyle bir soruda artık sorduğu şey bize aslında bunların çarpımı. Bunların çarpımı hangisi büyükten küçüğe onu sıralamamı istiyor.
Tamam mıyız? 21, 15 alırsın çarparsın. Emin olmak için 315 çarparsın. 299 19'da 17'yi çarparsın. 323. Tamam mıyız? En büyüğü hangisi? En küçüğü hangisiymiş? B. Sonra A, sonra C. B, A, C. Peki neden böyle olmuştu? Köklü sayılarda da söz ettiğimiz gibi aslında bunların karesi alındığında birincinin karesi artı 2 çarpı kök içinde 21 çarpı 15. Kök 15'in karesi 15. Burada B kareye bakarsan yine 23 artı 2 çarpı 23 çarpı 13 artı 13. Burada diğeri de öyle çıkıyor. Böyle çıkınca aslında bunlar hep 36. Dikkat et. İkiler de aynı, artı da aynı. Sadece etki eden, yani sayının büyük ya da küçüğünü etki eden sadece bunlar oluyor. O yüzden eğer bunların toplamı aynıysa bu bir soru tipi. Tek yapman gereken çarpımlarını sıralama. Anlaşıldı mı? Sadeleştirilmiş biçimini soruyor. Burası bize a eksi 1 bölü a kare 1 bölü a kare. Şuraya yazsaydım keşke, yazının üstüne geldi. Şöyle yaptım. Çarptım. A küp eksi 1 a kare. A kare ile genişleteceğim burayı. A kare a artı 1 a kare oldu. Paydalar hepsinde hizalı olduğu için yazdım. Paydaları götürdüm. Bu bir küp açılımının en tipik örneği zaten. A eksi 1. Değer verebilirsin. Hiç sorun yok. Hepsine değer verebilirsin. Şimdi burada tabii ki paydalara 0 verme. A'ya 0 verirsen soru hatalı olur. Sadece burada ben küp açılımını söyleyeyim. Çok yaptığımız bir şey bu.
A küp artı 1 olduğunda burada aslında bir küp var. A eksi 1 A kare artı A artı 1. Bu da diğeri. Açılımı eksilisi ve artılısı. Bazen A yerine X yazar. Bazen B yazar. O yüzden açılımı bu şekilde yapılıyor. Dediğim gibi ayırdıktan sonra sadeleştirdim ve direkt çıktı. O şekilde. Var mı soru?
Yok hocam.
Tamam, güzel. Tamam, bundan sonrasını nasıl, soruları beğendiniz mi?
Evet hocam.
Evet hocam.
Sınavda çıkar. Ben söylüyorum. Şimdi dur. Kalan zaten dersimiz bitti. Yani bugün.